İdeal Finans'tan herkese merhabalar. Evet, borsanın rekor kırdığı, yeşil üstüne yeşil patlattığı günleri yaşıyoruz. Borsaya baktığımız zaman on binin üzerine çıkmış durumdayız ki geçen hafta şunu söylemiştik. Borsa eğer ki dokuz bin sekiz yüzlerin üzerine geçerse ki bakın geçtiğimiz cuma günü yani yirmi altı Nisan iki bin yirmi dört tarihinde dokuz bin sekiz yüz on dörtlerin üzerine çıkmayı başardı sevgili dostlar. Burada ben orta vadeli bir hedefi olduğundan bahsetmiştim. O da on bin yedi yüz elliler ki on bin yedi yüz ellilere doğru bugün, e, güzel bir adım attık. on binin üzerine çıkarak on binde şunu da diyorlardı işte psikolojik bir direnç noktası olabilir. Arkadaşlar ben bugüne kadar psikolojik bir direnç noktası görmedim. Hani psikolojide şöyle bir sınır vardır diyerek, e, anlatılan hiçbir şeyin de doğru olduğunu düşünmüyorum. Şimdi burada on bin yedi yüzlere artık, e, az bir mesafemiz kaldı. Yaklaşık olarak baktığımızda yüzde yedilik aşağı yukarı bir marjımız kalmış durumda. T L bazlı grafik gayet güzel gözüküyor. Şimdi burada X yüzde bir de dolar tarafına bakalım ki beni asıl heyecanlandıran taraf bu. Şimdi sevgili dostlar, bakın bu grafiği beni epey bir zamandır takip edenler zaten artık diyecek ki hocam biz ezberledik. Evet, ezberledin ama yeni gerçekleşen aylardır, aylar sonra hatta on bir Eylül iki bin yirmi üçten beri devam eden alçalan trend dolar bazlı grafikte sevgili dostlar kırılmak üzere. Bakın burada bugünkü mum net bir şekilde şu alçalan beyazın üzerine çıkmış durumda. Sevgili dostlar, alçalan beyazı artık kırmak üzereyiz. Ve sevgili dostlar bakın bir de gap bıraktık. Dolar bazlı grafikte biz bu gap'i alçalan trendler kırılırken sıkça gördük. Bakın şurada da vardı. Şöyle bir alçalan trendimiz vardı. Bakın bunu hop şurada gap bırakarak kırdı. Daha önceki videolarımda da anlattım. Yani bu alçalan trendleri kırarken gap bırakıyor. Yine gap bıraktığını gördük. Şimdi eğer ki bizim bu alçalan şu beyazla gördüğümüz aylardır fiyatı baskılayan trend, alçalan trend kırıldıysa sevgili dostlar, piyasa dolar bazlı kazandırmaya yakında başlayacaktır. Hatta dolar bazlı kazandırmaya başlamıştır diyebiliriz. Eğer ki bu beyazın altına tekrar inmezsek. Bakın ben E, üç yüz on iki nokta yetmiş iki ilk hedefimiz demiştim. Şu an fiyatımız üç yüz on birler. üç yüz on iki nokta yetmiş ikilerde kırılırsa ben bu fiyatın oradan dolar bazlı yüzde altıya yakın, yani üç yüz otuz dolarlara doğru bir gidişat sergileyeceğini düşünüyorum. Orta ve uzun vadeli olarak da bir hedefim var ama o şimdilik e, bende saklı kalsın. Çünkü e, herhangi bir spekülasyona e, sebebiyet vermek istemem. Her şey adım adım ilerliyor. Bu arada birazdan da hisse analizleriyle ba-, başlayacağız. Bakalım takip listemiz nasıl, oralardaki performanslar da nasıl, hepsine teker teker bakacağız. Bu arada İdeal Finans'a abone olmadıysan bir tıkla abone ol. Ee, yani pişman olacağını hiç düşünmüyorum açıkçası. Şimdi bizim indikatöre gelelim. İndikatör bakın on dokuz Nisan tarihinde alışa ve alış vermiş. Ve alıcı tarafındaki iştah gittikçe artarken satıcı tarafındaki iştahın da gittikçe azaldığını görüyoruz. Bu gidişat gayet güzel duruyor sevgili dostlar. Kısa orta vade bakımından gayet güzel bir durumdayız. Peki hisse analizlerimizle videomuza devam edelim. REEDR'la başlayalım. Hemen bakalım REEDR bugün nasıl bir performans sergiledi. Şimdi sevgili dostlar, REEDR artık şu yükselen trende temas etmiş durumda. Bakın net bir temas artık gerçekleşti. REEDR için artık zaman ölüm kalım zamanı. Net olarak bunu söyleyebiliriz. Yani REEDR eğer ki şu kırk iki seksenlerin, hadi kırk iki buçuk diyelim biz, kırk iki buçukların altına iner. kırk iki buçukların altına iner ve orada kalırsa, kendisini kırk iki seksenler kırk üçlere doğru çıkaramazsa sevgili dostlar, artık yükselen şu Aralık ayından iki bin yirmi üçün sonundan beri devam eden şu yükselen trendimizin net bir şekilde finalize olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle yarın REEDR'ın fiyatına çok dikkat etmek gerekiyor. Yani buradan mutlaka ama mutlaka REEDR'ın kendisini yukarı atması lazım. Takibime devam edeceğim. Hacim düşük hissede şöyle güzel bir alış gelse aslında hem kendisini beş ve sekiz günlük hareketli ortalamasının üstüne atar. Yani kırk dörtlerin de üstüne atar. Biraz rahatlarız ama şu an REEDR ateşle oynuyor. Ateşle oynama seviyesinde olduğunu söyleyelim. Evet, bir sonraki hissemize bakalım. Artık cezasının bitmesine sayılı günler kala Fonet'teyiz. Fonet bugünü de eksiyle kapattı. Zaten yatay gidiyor. Yani hacim yerlerde normal. E, aldığı cezadan sonra hacmin olmaması gayet normal. Sevgili dostlar bakın elli beş günlük hareketli ortalaması şu sarıyla gördüğümüz hareketli ortalama etrafında bir yukarı bir aşağı bir yukarı bir aşağı. Yani buralarda takılıyor.
Fiyat ne aşağı gidiyor ne yukarı gidiyor. Buralarda adeta e, sabit fiyata çakılı kalmış durumda. yirmi ikiler yirmi üçler arasında, yirmi beşler arasında böyle gidip gidip geliyor. Bakalım ne olacak? E, Fonet'teki ceza kalkmaya yakın, ben bir hareket bekliyorum. Oralarda da e, çok fazla da kalmadı, onu söyleyelim. Şimdi sevgili dostlar gelelim DOAS'a. Şimdi DOAS'la alakalı bir haber çıktı. E, daha doğrusu şirket bir açıklama yaptı ki e, kenarda var olan kullanılmayan hisseler satış taraflı olarak piyasaya sürülüyor. Yani bu ne demek sevgili dostlar? Arzımızın artması gibi düşünelim bunu. Yani e, DOAS'ın belli bir sayıda lotu vardı. Sanki bu lot hareketsiz olanları da satış yönlüğüyle dahil olunca burada e, tabii ki temettüsünde verdiği e, düşüşte geldi. E, daha sonra böyle de bir haber çıktıktan sonra tabii ki bu düşüş normal. Bakın şöyle bir yükselen trend atmıştım ben. Bu yükselen trendi kırmaya doğru oynuyor. Yani DOAS tarafında özellikle ben kısa orta vadeli fiyatın tekrar e, özellikle bugün gelen bu gelişmeden sonra yukarı çıkma ihtimalinin biraz askıya alındığını düşünüyorum. Sanki bir hafif daha baskı devam eder, sonra biraz yataya sarar gibi. Ama şunu söylerim. Yani DOAS hissesi belki e, özellikle şirket yeni bir temettü açıklayabilir bu yıla dair. Eğer böyle bir şey gerçekleşirse ben bu hisse fiyatının da tekrar toparlayabileceğini düşünüyorum ama orta vadeli. Yani o momentumu bu haberden sonra bence kaybetti ki iki yüz doksan dört nokta yirmi beş önemli bir destek seviyesiydi. Bakın gün sonunda iki yüz doksan ikilerdeyiz. iki yüz doksan iki, iki yüz doksan üçlerdeyiz. Bu önemli seviye iki yüz doksan dörtte kırılırsa artık biraz nadasa bırakır kendini sevgili dostlar. Ee, yani buralardan kendisini yükselen trendin devam edebilmesi için şöyle üç yüzlerin üzerine mutlaka. Yani yarınki kapanışa bakın, üç yüzlerin üstündeyse tamam, düzeltme bitmiştir ki. Yani şu düzeltmeye bakın, çok sağlam bir düzeltmeydi. Yani dört yüz on beşten çok kısa bir sürede yüzde otuz. Tabii ki burada bir de temettü dağıttığı için orada fiyatta bir düzeltme hareketi zaten gayet normal ama e, baktığımız zaman tepede alanda yüzde otuz kaybetti. Yani böyle de bir durum var. E, söylediğimiz hedef dört yüz yedi buçuktu. Buradan net bir satış geldi. Teknik analiz böyle bir şey sevgili dostlar. Evet, bir sonraki hissemize bakalım. PATEK. Bakalım PATEK ne yapmış bugün? PATEK bakın yatay. Müthiş. Nereden beri? bir Nisan'dan beri yaklaşık bir aydır, hatta yarın bir ay olacak net bir şekilde. Bir aydır yatay sevgili arkadaşlar. beş ve sekiz günlük hareketli ortalamasının etrafında bir yukarı bir aşağı, yani yüz onlar, yüz on ikiler, işte yüz beşler falan buralarda gidip geliyor. Patek'te de herhangi bir gelişme yok. Yani sanki biraz haber kaynaklı gelişmeleri bekliyormuş gibi hisseyi buraya yatırdılar. Ufak ufak topluyor olabilirler sevgili dostlar. PATEK tarafı böyle. Evet, gelelim MIATEK'e.
MIATK açıkçası e, beni biraz yanılttı. Yani yanıltmak derken şöyle. Geçtiğimiz hafta yaptığım son videoda en geç yirmi dokuz Nisan'da bir karar verecek demiştim. Ki sevgili dostlar bakın yirmi dokuz Nisan'da altmış nokta yetmiş T L seviyesini aşağı doğru kırdı. Bakın buralar artık Mia Teknoloji için oldukça riskli yerler. Şimdi Mia Teknoloji'nin kendisini kurtarabilmesi için bir şansı daha var. Yani bu son şansı değildi. Bakın elinde MIATK olanlar için. Bakın şöyle Aralık ayının yirmi altısından beri başlayan şöyle bir yükselen trendi var. Bakın hop yukarı çıkmış, trende dönmüş, buradan yukarı. Belki de belki de bakın elli altı civarlarına kadar gelip bu ise yükselen trendinden şuralardan destek alıp yukarı doğru gidebilir. Ama şunu net bir şekilde söyleyeyim. elli altılar kırılırsa ilk destek elli üç kırklardır. Buralarda kırılırsa sevgili arkadaşlar oldukça sıkıntılı bir alana girebilir Mia Teknoloji. Çok çok dikkat etsin elinde. Yani burada son kalemiz elli üç kırklar. elli üç kırka kadar seker. Buradan da aşağı giderse o zaman sıkıntı olabilir. Elinde MIATK olanlar dikkat etsin. Şuralardan dönerse, dediğim gibi yükselen trendten de dönerse o zaman bakın şu tepede var olan mini alçalan trendini kırıp yukarı doğru şöyle yetmişlere doğru gidebilir. Bunları takip edelim. Mia Teknoloji bence çok hareketli günler bekliyor. Dikkat etmekte fayda var. Takip edin. Evet, bir sonraki ise Magen. Magen çok hızlı gitti. Bakın sevgili dostlar, Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altıyı da geçen hafta aşmayı başardı ki yani ilmek ilmek gittik biz burada. Öyle güzel gittik ki yani analizlerimizi takip edenler zaten biliyorlar. Magen'i de bu arada çok yorumlayan yok. Ee, benim analizlerime büyük ihtimalle ikinci kez, üçüncü kez denk gelmişsindir Magen'le alakalı. Bakın sevgili dostlar, Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altıyı açtık ve buradaki eski tepemizde şu an net bir satış yediğimizi görüyoruz. Şu an bu hareketi şöyle çanak olarak düşünebiliriz. Bakın çok güzel bir çanak değil bu. Ama eski zirvesinde şöyle bir çanağı oluşturdu. Buralardan eski zirvesinden bir satış yediğini görüyoruz. Peki aşağı doğru gidişat devam ederse burada önemli destek seviyemiz nedir? yirmi iki on iki. Bakın Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altı. Buralara kadar bir düzeltme, yirmi iki onlara kadar düzeltme beni korkutmaz. Ama yirmi iki onlarda aşağı doğru kırılırsa on dokuzlara doğru baskı artabilir. Dikkat diyorum. Ha yarın gelir yirmi beş yetmiş ikiyi aşarsa da o zaman ben de derim ki sevgili arkadaşlar bir sonraki hedefi otuz yirmi sekiz.
Ana hedeflerinden bir tanesi de otuz altı T L'lerdir derim. Bakın Magen'de Margün Enerji Üretim Sanayi ve Ticaret A Ş'de net size ne yapmanız gerektiğini söylüyorum. yirmi ikiler kırılmadığı sürece sıkıntı yok. yirmi beş yetmiş iki geçilirse otuz yirmi sekiz ve otuz altı on sıralı hedefleri, daha ne diyeyim ben bilmiyorum. Net bir şekilde anlattım. Evet, bir sonraki hissemize bakalım. Kocaer. Bu da müthiş giden hisselerden bir tanesiydi. Ve ne tesadüftür ki bakın Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altıya geldikten sonra satışını yedi. Daha sonra elli dokuz otuzlar ve elli altı yirmilerden şöyle bir destek bulduğunu görüyoruz. Bakın net bir şekilde elli altı yirmi beş buradaki Fibonacci sıfır beştir. Buradan destek almış. beş ve sekiz günlük hareketli ortalamasının üstünde gayet güzel. Fibonacci sıfır altı yüz on sekiz yani elli dokuz otuzun üzerinde. elli dokuz otuzun altına inmediği sürece sıkıntı yok. Bir sonraki hedefi yine altmış üç altmışlardır sevgili dostlar. altmış üç altmışlar Kocaer'de geçilirse olay çok başka noktalara gider. Bakın şimdiden söylüyorum. altmış üç altmış yukarı doğru geçilirse Kocaer'de e, ilk hedefimiz altmış dokuz, ikinci hedefimiz de yetmiş altı T L seviyeleri olacaktır. Fibonacci'ler bize bunu söylüyor. Bir sonraki hissemiz, bugün hızlı gidiyorum. Akenerji Elektrik Üretim A Ş. Şimdi sevgili dostlar, son yaptığım videoda Akenerji'yi yine e, değerlendirmiştim. Bakın dikkat edin dedim. beş ve sekiz günlük hareketli ortalamasının altına kaçıyor bu. Dolayısıyla riskli alana doğru gidiyor. Bu hisse bana Fonet'i hatırlatıyor dedim. Çok hızlı giden. Bakın şu grafik Fonet'in grafiğine oldukça benziyor sevgili dostlar. Ve şuraya tepeye geldiğimizde, yirmi dokuzlara geldiğimizde burada hacmin artık suyunu çektiğini, hacmin azaldığını, iştahın azaldığını görüyoruz. Hatta ve hatta şunu söyleyelim. Bakın şöyle bir yükselen trendimiz vardı. Bu yükselen trendimiz de artık net bir şekilde kırılmıştır sevgili dostlar. Kocaeli, elinde Kocaeli olan oldukça dikkat etsin. Buradaki ilk destek seviyemiz on dokuz yetmiş bir olacaktır. on dokuz yetmiş bire doğru fiyat gelirse beni şaşırtmaz ama dikkat edelim. Ak Enerji şu an fiyat olarak teknik bazda sıkıntılı durumda. Çünkü hem beş ve sekiz günlük ortalama kırıldı, hem hacim azaldı, hem de yükselen şu beyazla gördüğümüz trend kırıldı. Son derece sallantıda, zaten bugünü de neredeyse taban kapatmış. Evet, bir sonraki hissemiz Hatsan. Hatsan'a baktığımız zaman sevgili dostlar bakın Fibonacci sıfır altı yüz on sekiz yani altmış üç otuz beşlerden şöyle bir desteğini aldı ama çok uzaklaşamadı. Çok uzaklaşamamasının sebebi şu. Bakın tepede elli beş günlük hareketli ortalama var. Şimdi bu elli beş günlük sarı ile gördüğümüz ki bugün için altmış sekiz buçuktur. altmış sekiz buçuğun geçilmesi bize orta vadeli olarak fiyatın yukarı gitmesi anlamına gelir.
Ama birileri Hatsan'da henüz bu fiyat hareketinin gerçekleşmesini istemedi ve elli beş günlük ortalamanın etrafında dolanıyoruz. Ne zaman ki bu altmış sekiz buçuklar, altmış dokuzlar yukarı doğru kırılır, zaten ben hedefini de söyledim, yetmiş sekizler buralara doğru fiyat hızlı bir şekilde gidebilir ama çok bir yeni gelişme bu tarafta yok. Evet, bir sonraki hissemize bakalım. Rönesans Gayrimenkul yeni halka arz olan hisselerden bir tanesi. Bakalım bugün ne yapmış? Ee, sağlam bir düşüş yaşadı sevgili dostlar. Bakın özellikle e, açılışla beraber biz burada Rönesans'ın e, sağlam bir düşüş yaşadığını görüyoruz. Saatlik grafikte incelediğimiz zaman kapanış, kapanış civarı, kapanışa yakın. Burada bir sabit fiyat hareketi. Saatlik bazda söylüyorum. Çok kısa süreli analizimdir bu. Eğer ki Rönesans Gayrimenkul gün içi, bakın gün içi diyorum. Bakın bu başka. Gün içi yükseliş hareketlerini başlatmak istiyorsa yüz otuz beş nokta beş. Bakın saatlik grafikte yüz otuz beş buçuk seviyelerini aşması gerekiyor. Oralara yakın mı? Oralara yakın ama yüz otuz beş nokta beş geçilmeden saatlik işlem girmek için ben Rönesans Gayrimenkul Yatırım A Ş'nin çok uygun olmadığını düşünüyorum. Bakın saatlik işlem. Ben kısa vade, orta vade demiyorum. Bakın saatlik diyorum. Çok daha kısa vadeden söz ediyorum. Ee, incelemeye devam edeceğiz. Evet, bir sonraki hissemize bakalım. Entra. Bakalım Entra'da e, durumlar nasıl? Evet, Entra'da yeni halka arz olan hisselerden bir tanesi. Şimdi bunu da iki saatlik grafikte incelemek istiyorum. iki saatlik grafikte şöyle bir alçalan kanal oluşturduğunu net bir şekilde görebiliyoruz sevgili dostlar. Bakın şöyle bir alçalan kanal var. Bu kanal içerisinde yukarı aşağı yukarı aşağı hareketine devam ediyor. Şimdi bu kanalın kırılma noktasını hemen söyleyelim. on iki otuzlar, hatta on iki yirmiler gibi. Yarın kapanışta on ikilerin üzerine çıkmayı başarırsa, bakın şuralara çıkmayı başarırsa bu kısa vadeli grafikte alçalan kanal bozulmuştur ve kısa vadeli, bakın tekrar ediyorum, kısa vadeli yükseliş hareketi Entra için başlayabilir sevgili dostlar. Ama tekrar diyorum, kısa vadeli. Şu an alçalan trendin baskısı altında fiyat devam ediyor. Onu da söyleyelim. Ne zaman ki bu dediğim gibi on ikiler on iki yirmiler yukarı doğru kırılır, o zaman alçalan trend baskısından kurtulmuş olur. Evet, günün son hissesi Türk Hava Yolları. Bakalım Türk Hava Yolları ne yapıyor? Şimdi sevgili dostlar bakın.
Türk Hava Yolları zaten son dönemin en çok beğendiğim hisselerinden bir tanesi. Piyasa aşağı giderken, düzeltme hareketleri yaparken kendisi dimdik durmayı başardı. Gayet güzel. Şimdi tepede şöyle gördüğümüz e, bir direnç noktamız vardı. Bakın şöyle bir kanal vardı. Bu kanalın tepe noktasında şu, tam şurada bir direnç vardı. üç yüz yirmi iki. Bakın sevgili dostlar, Türk Hava Yolları öyle bir hareket sergiledi ki bugün. Bugünkü hareketi bence çok önemli. üç yüz yirmi ikiyi de kırdı. Gün üç yüz yirmi altıda kapattı. Sevgili dostlar, hedef vereceğim. Eğer ki, eğer ki Türk Hava Yolları tekrar şu kanalın içerisine, bakın çizelim şurayı. Şu kanalın, bakın şuranın içerisine tekrar dönmezse ilk hedefi, en yakın hedefi, bu arada iki saatlik grafiği aldım. Bir şey daha göstereceğim çünkü. üç yüz otuz bir yirmi beş. Çok yakın bir hedefi var. üç yüz otuz bir yirmi beşte geçilirse üç yüz yetmiş sekizlere doğru yürüyüşünü gerçekleştirebilir. Bu arada üç yüz yetmiş sekiz çok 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 önemli bir direnç olacaktır. Elinde Türk Hava Yolları olan dikkat etsin sevgili dostlar. Şimdi bir zoom in yapacağım. Şu grafikte bir şey göstermek istiyorum. Bakın. Şu iki saatlik grafikteyim. Şu muma dikkat edin bakın. Bakın şu mum. Milimetrik bir şekilde kırılan dirence bir destek gönderiyor bak. Bak net. Şurada bir testini gerçekleştirmiş. Kısa vadeli grafikte şu mum gayet güzel. Yani aşağı doğru geldim. Daha aşağı gitmiyorum. Burayı artık teyit ettim gibi bir mum bu. Bu gayet güzel. Buradan da yukarı vurmuş ama iki saatlik grafik, onu söyleyeyim. Yani çok kısa vadeli olduğundan da söz edelim sevgili dostlar. Bu arada buraya kadar izleyip henüz abone olmadıysan pes doğrusu diyorum ama şimdi olacaksın, bir tıkla olabilirsin hızlı bir şekilde. Evet sevgili dostlar, bugünlük incelemelerimizin sonuna geldik. Yarın da burada olacağız. Yarınki videoyu da kaçırma. Abone olmayı da unutma. Kendine çok iyi bak. Hadi görüşürüz. Bol kazançlar.